Spor sayesinde olmuştur. O zaman İzmit'ti. Kocaeli Üniversitesi Kocaeli Spor sayesinde olmuştur. Nereden biliyorsun? Biliyorum çünkü Sefa Bey'le beraber Cumhurbaşkanımızın evine Ankara'ya gide gele el öpmekten, bunları yalvarmaktan anamız ağlamıştı o zaman. Eğer bu Kocaeli kentinde bugün çok üst düzeyde bir şeyler varsa ve bir şeyler yaşanıyorsa Kocaeli Spor'un bunda payı çok büyük. Arkadaşlar, en başta ben olmak üzere bu hepimizin ayıbı. Biz eski futbolcular, teknik direktörler, bizi yönetenler, valilik, emniyet, belediye, sivil toplum kuruluşları ve burada büyük paralar kazanan 18 bin tane sanayi kuruluşu. Bütün bunların olduğu yerde Kocaeli Spor 3. Lig'de ise, 3. Lig'de de son anda kalıyorsa bu hepimizden ayıp arkadaşlar. İnsanlara listeye sokmaya çalışıyor ve bir liste yapıyor. Şu anda da bir top var ama ateş topu yanıyor. Bakalım kim eline alacak? Şu anda Nebil Başkan'ın elinde. Eğer biz, hepimiz için söylüyorum, en başta ben kendimi koyuyorum. Eğer yardım etmezsek, elimizden geleni yapmazsak, bilmiyorum ama bu dünyada bir şey olur mu? Öbür dünyada bütün Kocaeli halkının iki eli yakamızda olur hepimizin. Yakamızın da emrindeyim. Kocaeli Spor'la ilgili tabii herkesin kendine göre imkanları var. Kendine göre yapabileceği şeyler var. Benim yapabileceğim ne varsa ben buradayım. Tabii ki herkes elinden geleni yaparsa bu Kocaeli Spor tekrar eski günlerine dönüş hazırlığına başlayabilir. Çok ciddi bir borç var. İnşallah şu anda çalışmalar yapılıyor. Her ne kadar Maliye Bakanımız yok dese de inşallah ilk defa bir vergi affı gelmesini istiyorum bu kulüplere. Çünkü Kocaeli Spor'un borcunun büyük bölümü vergi, onların faizleri ve onların faizlerinin faizleri. Kurtulması için, mali olarak kurtulması için de çok fazla bir şeye de gerek kalmaz. O zaman belki de küçük bir kampanya ile bile, açılacak bir kampanya ile, yapılacak bir kampanya ile bile bu Kocaeli Spor'un maddi sıkıntısı çözülebilir. Biz de buradayız.
Nasıl?
Kimse aramadı mı hocam başka? Saffet abi.
Yok. Beni aradılar ve davet ettiler. Çok teşekkür ediyorum zaten onun için de. Ama Olgunlar turnuvasına geliyoruz. Daha önce bilmiyorum, ben bir davet almadım da Kocaeli Spor'la ilgili hiç toplanmıyoruz. En azından benim bildiğim. Hiçbir şey yapamıyorsak manevi destek verebiliriz. Manevi bir şeyler yapabiliriz. Onun için bundan sonra Sayın Başkanım burada söylüyorum herkesin huzurunda. 24 saat nereye çağırırsanız, ne söylerseniz ben şahsıma söylüyorum, ben buradayım. Buradaki herkesin de aynı şeyi düşündüğünü biliyorum. Ama tabii bu rakamlar öyle bir rakamlar ki 2 ay kadar önce ben de inceledim. Bu şahısların çözebileceği rakamlar değil arkadaşlar. Yani bugün Kocaeli'nde hiçbir iş adamı alıp bu rakamları tek başına çözecek durumda değil. Ve bu sanayi kuruluşlarıyla beraber bu Kocaeli Spor'un dertleri çözülebilir. Belki de boş bir muhabbet bu ama böyle bir kampanya başlatılabilir Sayın Başkanım. Biz de elimizden geleni bu konuda yapmak için söz veriyoruz. Ben biraz duygulandım. Çünkü bu Kocaeli Spor'un 2 yıl önce daha Avrupa Kupalarında ve Türkiye Kupası'nı alırken, Avrupa Kupalarında Sporting Lisbon'la oynarken Sporting Lisbon'un da sağ açığı Figo'ydu arkadaşlar. Yani biz Figo'larla, Kocaeli Spor formasıyla Figo'larla top oynarken şu anda maalesef çok çok uzakız o işten. Onun için ben beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda emeği geçen herkese, biraz evvel öğrendim, Derince Belediye'miz, Sayın Başkan yokmuş, Başkan Yardımcımız burada. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bütün burada kim yapıyorsa, Kocaeli Spor'la ilgili elini taşın altına kim koyuyorsa, tabii Türkiye maalesef şu anda siyasi bir bölünmeyle karşı karşıya, ama ben siyaset hiç katmadan hangi partiden olursa olsun, kim olursa olsun Kocaeli'nde başta Kocaeli Spor olmak üzere diğer takımlara ve Kocaeli'ndeki bütün spor faaliyetleriyle ilgili kim en ufak bir organizasyon yapıyorsa onun partisi de önemli değil. Beni çağırırsa ben buradayım. Ben Kocaeli Spor'da oynarken 75 kiloydum. Hakan da herhalde 77 kilo. Şu anda bir bakın bakalım ne durumdayız diye.
10 numara oldunuz. Evet hocam. Arı soktu hocam. Arı soktu.
Biliyor.
Seçim kazanmak isteyenler, ülkenin geleceğiyle ilgili kafasında soru işareti olanlar, tek bayrak tek devlet diyenler, bu ülkenin bölünmesini istemeyen herkes inandığı davayı başarabilmek için bir proje üzerinde çalışmak zorunda. İşte bugün de bizim ESG dediğimiz bir projemiz var. Yani her ülkücüye ev ödevi, her MHP'liye ev ödevi. Ben Seçim kazanmak istiyorum. Ben ülkemin bölünmesini istemiyorum. Ben çoluğumun çocuğumun geleceğini düşünüyorum diyen herkes kazanmak istiyorsa bir yol haritamız. İşte bizim yol haritamız bu. Bunun için bugün buraya toplanmaya geldik. Ve inanıyorum ki 3 ay sonra ben buraya geldiğimde 7000 seçmeni olan Hacı Osman Mahallesi'nde benim oyum ne dediğimde bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı, belediye başkan adayı belli olmadan bile ülkücü verilerini, evet bugün Hacı Osman Mahallesi'nde MHP'nin oyu 2500, 3000, 4000 diyebilecek bir yapı. Tabanı biliyoruz. Zamanında Körfez Belediyesi'ni kazanmış bir ekip. Bizler hep beraber, bunu hep beraber başardık. Evet, hatalarımız oldu, kaybettik. Bir daha aynı hataları yapmamak şartıyla. Bir daha geçmiş dönemki yaptığımız hataları yapmamak, birlik ve beraberlik içinde bir planı ve bir programı olan, ülkücü adaleti olan bir sistemden bahsetmek için bugün buraya geldim. Gelirken de Sayın Başkanım, Kocaeli'de geleceğin Spor Bakanı, futbol dünyasının tanıdığı Sayın Saffet Başkanımız da bize kırmadı. Zaten son günlerde Kocaeli'ye çok sık gelen, bugün Kocaeli'de Büyükşehir aday adayımız bile denecek konumda. Ama bizim hem büyüğümüz hem de yol gösterimimiz anlamında bize Milliyetçi Hareket Partisi'ne ivme kazandıran bir insan. Peki ismi geçmesiyle beraber yakalanan bir sinerji ve muhalefet ve karşımızdakileri saran bir korku. Başaracağız. Başarmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Herkesi kucaklayan, kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi yok saymadan. Herkes bir değer. Burada oturan herkes, Milliyetçi Hareket Partisi camiasında mücadele eden etmeyen, Hacı Osman Mahallesi sakinleri, ben milliyetçiyim diyen, bu ülkenin bölünmesini istemiyorum diyen herkes bizim için anlam ifade ediyor. Yani bizler sizleri önemsiyoruz. Bizim için önemlisiniz. Vereceğiniz her oy bu ülkenin kaderini belli edecekse onun için bizim baş tacımızsınız. Bugün de onun için geldik. Ben fazla sözü uzatmadan Sayın Başkanıma söz verip daha sonra belgelerimizi takdim edelim. Buyurun.
Evet arkadaşlar, hepinizi önce saygıyla selamlıyorum. Tabii Kocaeli Büyükşehir ve 12 tane ilçesi bulunan bu alanda son 3-4 aydır olağanüstü bir hareketlilik, olağanüstü bir sinerji, pozitif enerji Milliyetçi Hareket Partisi tarafından esiyor. Bunun da tersi olarak bizim rakiplerimiz olan, siyasi rakiplerimiz olan partilerde de başkanın dediği gibi çok ciddi manada bir panik havası esiyor. Durmadan anket açıklanıyor dikkat ediyorsanız. Türkiye'nin en büyük 6 tane anket şirketinin 3 tanesinin sadece sahibini söyleyeyim size. ANA, Türkiye'nin en büyük anket şirketlerinden bir tanesi. Resmi sahibi Beşir Atalay.
Genar İstanbul Esenler AKP Belediye Başkanı. Konda Taha Erdem. Bu akil insanlardan bir tanesi. Toplum mühendisliği yapıyorlar. Milletin kafasını karıştırıyorlar. Dün akil adamlardan bir tanesi diyor ki basın yanlış yazıyor. Çözüm sürecinde %80 yazıyor basın. Yanlış yazıyor. Sürece destek %110. Artık bunlar matematiği de bilmiyor arkadaşlar. Bunlar o kadar şaşırmışlar ki artık matematikte 2 kere 2 4 etmiyor bunların hesabına göre. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin hesabına göre 2 kere 2 her zaman 4'tür. Bizim bir hesabımız var. Bu da inşallah seçimlerde sandık başında görülecek bir hesap. Bir de Allah'ın bir hesabı var. Allahu Teala da kendi hesabını bilir ve gereğini yapar. Bunu her yerde söylüyorum. Ankara'da genel merkezde de birkaç defa dile getirdim. Benim gezdiğim illerin içerisinde aşağı yukarı her hafta bir il geziyorum. Gezdiğim illerin içerisinde Kocaeli teşkilatları çalışma, bilimsel çalışma ve seçim nasıl kazanılırın çalışmasını öyle bir yapıyor ki Türkiye'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde benim gördüğüm illerin içerisinde bir numara arkadaşlar. Bazıları da durmadan anket açıklıyor. Körfez ilçesinde bizim yaptığımız anketlerde de, başkalarının yaptığı anketlerde de Milliyetçi Hareket Partisi açık ara öndedir. Ama tabii bugün maalesef medya kuşatılmış ve maalesef hür iradeleriyle istediklerini yazamamaktadır. Ama sosyal medya denen ve bu internet denen aleti kim bulduysa Allah ondan razı olsun. Burada insanlar gerçek şeyleri, düşüncelerini, gerçek anketleri yayınlayabiliyorlar ve herkes görme şansı oluyor. Çalışma yapılırken listeyi aldım elimde kimler gidiyor diye. Bundan da bir 20 gün kadar önce genel merkezde MYK toplantısına gittiğimde çok sevindirici bir şey gördüm. Bizim biraz küskünlüklerimiz parti içinde uzun sürüyor. Bir baktım ki genel başkanımız Taş Medreselilere yer ayırmış. Genel merkezde şu anda Taş Medreseli diye nitelendirdiğimiz bizim ülkücü abilerimizin yeri var, mekanı var ve Adana toplantısına da Taş Medreseliler Adana'da köyleri gezerek, teker teker köylere kadar gezerek herkesi mitinge davet ediyor ve küslükleri bitiriyorlar. Şu anda inanın küslük zamanı değil arkadaşlar. Türkiye zor günler geçiriyor. Her ne kadar toz pembe gibi gözükse de her şey maalesef öyle değil. Ve inanın her gün daha kötüye gidiyor. Bunun bir tane kurtuluşu var. Bir milli hükümet gelmeli. Bunun adı da Milliyetçi Hareket Partisi. Bu hükümet gelip uzun yıllar Bu yapılan zulme, bu yapılan bazı yanlış hareketleri düzeltmek için uzun yıllarda onun üstüne gidip çalışması gerekecek. Bu durumdayız yani. Onun için küslük zamanı değil. Herkes etrafına, anasına, babasına, dayısına, amcasına, komşusuna, kahvedeki arkadaşına, camideki arkadaşına birebir anlatarak oy toplaması lazım. Daha söyleyeyim. Sayın Başbakanımız Amerika'da, basında görmüşsünüzdür. Diyor ki 3 seçimi 2014'te yapabiliriz. Tabii bunun ne manaya geldiğini herkes kendi başına bir düşünebilir. Bu 3 seçim mi olur, 4 seçim mi olur bilemem. Ama Türkiye hızlı bir şekilde bir seçim satına girmiş vaziyette. Yani seçim üstüne seçim, seçim üstüne seçim gelecek. Onun için biz Milliyetçi Hareket Partililer, ülkücüler gözümüzü dört göz açacağız. Çalışmalarımızı yapacağız. Hiç ara vermeden, hiç boşluk bırakmadan. Çünkü çok kolay bir hesap yapıyorum ben. %13 oy aldık en son seçimde. 6,5 milyon oy demek. 6,5 milyon. Herkes birer kişiyi ikna ederse, birer kişi. Bu 6,5 milyon kişi birer kişi ikna ederse 13 milyon oy yapar. Bu da %26, %27 olur. Hesap bu kadar basit. Onun için ben de Kocaeli'nde olmaktan son derece mutluyum. Artık bunlar. Analar ağlamayacak, savaş bitecek. Arkadaşlar bunlar sihirli kelimeler. Analar ağlamasın, barış gelsin falan. Bunlar daha önce gelip gidiyorlardı. Şimdi canları, şimdi gidip gelecekler. Değişen bir şey yok yani. Bu sadece bir kandırmacadır. Birincisi bu. İkincisi Suriye konusunda tabii herkesin anlattığı bu Orta Doğu projesi var. Bu İsrail'in özellikle İran tarafından tehdit edilen yok olma tehdidiyle karşı karşıyadır İsrail. Eğer bugün İran bir dünya savaşını göze alırsa İsrail'i yok edebilecek düzeyde silahı vardır, gücü vardır. Tabii İsrail'i koruma amaçlı bir proje var orada. Biraz Suriye'den, biraz Irak'tan, biraz İran'dan, biraz da Türkiye'den parça alınarak oraya bir tane devlet kurulacak. Hem istedikleri zaman o ülkelere Amerika ve İsrail kontrol edebilecek hem de İsrail'i garantiye almış olacaklar kendileri. Başarılar diliyoruz.
Kılacakları.
Bir tane var.
Evet, süper çıkıyor.
Evet hadi bakalım. Yapın bozkurt hareketi görelim hadi. Ha. Şöyle. Ha, bak gördün mü? Gördün mü şimdi sen? Parmağına bak bakayım. Şunlar kalacak. Kulak bunlar. Kurdun kulakları. Ha. Evet be.